Selamünaleyküm. Bana sürekli kokuları abi nasıl yapıyorsun? Yani diğer kokulara çok benzemiyor. Yani güzel oluyor. Ee, bize bir anlatır mısın? Formülünü verir misin diye sürekli soruyorlar. Çok kısaca aramızda bir sır olsun ama inşallah. Bir örnek vereyim. Şimdi ben kokuyu nasıl hazırlıyorum? Birçok koku var. Gittiğim İstanbul olur, başka yerlerde de olur inşallah. Nerede koku görüyorsam hepsini önce tek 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 kokluyorum bütün kokuları ve kafamda bir koku hayal ediyorum. Diyorum ki içinde şöyle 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 koku olmalı deyip ve o kokularla alakalı birçok deneme yapıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Sadece kokuları karıştırarak çok güzel koku elde edilmiyor. En son mesela bir müşteri vardı. Ya hacı abi dedi, üç beş kokuyu karıştırdık, çok iğrenç bir koku oldu dedi. Yani koku işi böyle karışınca olmuyor. Her kokunun birbirini tamamlaması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Ee, ve birçok kokladığım kokuda kafamda bir şey hayal ediyorum ve hiçbir yerde olmayan o güzel kokuyu inşallah yapmaya çalışıyoruz ve bu şekilde de kokularımızı hazırlıyoruz. Allah razı olsun.